Arkadaşlar bugün e, e, saklambaç videosu çekeceğiz sizinle. Şu dört ev arasında çek, e, saklambaç oynayacağız. Barkın ilk troll o sayacağım demişti. O sayacak. E, ondan sonra ilk ebelenen kişi sayacak. Bu dört ev var. Sadece şu evin arkası var. E, Ahmet kamera Ahmet Emir'de duracak. E, o YouTuber olduğu için o göstermeleri falan ben yaparım dedi. Ahmet Emir de YouTuber olduğu için biz de kabul ettik ve Ahmet Emir'e yapacağız dedik.
YouTuber.
Barkın şuraya geç ve e, elliye kadar say.
Tamam, YouTube arkadaşlar, YouTuber çekiyor.
Ya da tamam Barkın otuza kadar say. Ahmet Emir konuşabilirsin.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Bugün e, saklambaç oynayacağız. Arkadaşlar böyle bir yerdeyiz. Arkadaşlar çok sessiz olmalıyız. Parçaydı.
İlk Ahmet Emir göründüğü için o ebe.
İlk kim gördü?
Sen ebesin.
Tamam. Şu iki evle o iki ev arası mı? Hayır.
Bak Ahmet kamera sende dursun. Bir de ebe olurken görsünler.
Hayır sizde. Tamam. Arkadaşlar şimdi sayıyorum.
elliye kadar say.
Bekle. otuz değil mi?
Ha otuz dışından say.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, tamam, son son saklamaya kadar.
Arkadaşlar şu an kameramanım. Ebe, ebe olarak yürün diye şu an Bertuğ öyle bir talepte bulundu. Ben de tamam dedim.
Sobeledim.
Şimdi Barkın'ı arayacağız.
Hadi gelin abi, ben de geliyorum.
Barkın!
<laughs> Barkın ebesin.
Biz tamam.
Ben sobeledim için değilim.
Tamam hadi.
Arkadaşlar. Ar
Bir, iki, üç başla. Bertuğ. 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 Efendim. Ne oldu? Bak şaka yapıyorsan olmaz. Ya bak ben bu taraftan. Ne oldu? Niye?
Gel bitir.
Tamam. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun.
Bay bay.
Bay bay.
Videodan önce aşağıdan like atıp abone olmanız lazım.
Part ikiyi de sonra çekeriz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.